Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün günlerden pazartesi, hayırlı hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, ben yine bugün bu güzelliklerinden huzurunuza çıktım. İki gün yoktum, köydeydim arkadaşlar, biliyorsunuz Mardin giderken söylemiştim. Çocuklarımın yanına gittim. İlk, ilk önce oğlumun kabrine. Orada durdum, oturdum, dualarımı ettim. Kızım da bir gece kaldım. Oradan da köye gittim arkadaşlar. Bir gece de köyde kaldım. Mutlu oldum arkadaşlar, huzurlu oldum. Arkadaşlarım dıştan da sesle geliyor. İnşaat bir şeyler yapıyorlar. Mutlaka bir aksilik oluyor arkadaşlar. Bu işler çok zor. Gerçekten bu video işleri zor arkadaşlar. Tabii çektiğim bir aksilik oldu. Tekrar onu silip yeniden. Arkadaşlarım, saatlerim nedense dolmuyor. Okuduğum emeğim boşa gidiyor. Çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum arkadaşlar. Bunca emeğim heba olup gidiyor. Neden dersiniz? iki bin dakika dolmama iki yüz saatim kalmış. Daha bunun gerisi iki bin dakikam var. iki bin iki yüz dakika nasıl yapacağım onu bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden çok moralim de bozuluyor. Sevgili arkadaşlarım. Bakın iki gündür yoktum. Akşam geldim şu saate kadar. Gece, gece yarısı da yani geç zamana kadar. Ondan sonra uyuyakalmışım. Hep videolarınızı izlemekle geçti, geçti günü. Gerçekten arkadaşlar doğru söylüyorum. Bana gelen dostlarımı dolu dolu bitene kadar izliyorum. Öyle azıcık azıcık bırakmıyorum arkadaşlar. Azıcık yorum yapıp bırakmıyorum. Gerçekten bırakmıyorum. Ben bunu yani iki yıldan beri hep yapıyorum. Sadece dünden bugünden değil. Sevgili dostlarım, lütfen arkadaşlarım bana yardım olun, yardımcı olun. Ya arkadaşlarım maşallah benim bu sukulentler işte bir sürü bitki arkadaşlar. İşte bakar mısınız? Bunu budadım. Budadığım yerlerden şöyle nasıl güzel büyümüş. Arkadaşlar şey bu. Telgraf. Arkadaşlarım orucum. Orucumu da kalkamadım gece. Akşam yattığımda geç zaman videoları izlemekle geç zaman uyuyakalmışım. Oradan da gece uyunamadım arkadaşlar. Allah'ım yardım etsin. Dilim damağım yapışıyor. Şeker hastasıyım. Bu hanım mutlu arkadaşlar. Bunu ben budamıştım. Uzayan yapraklarını. Arkadaşlar ezan okunuyor. Kamerayı durdurup tekrar şey yapayım.
Arkadaşlar bu sukulentlerin şöyle arkadaşlar sulamasını yapıyorum. Ezan okuyor, konuşmayayım arkadaşlar. Şöyle sulamasını göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar. Şunu yağmur altına koydum. Bunu sulamayacağım. O ıslandı yağmur altında arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle. Bunu sulaması yaptım arkadaşlar. Bu kek kalıbında. Sukulentim arkadaşlar. Şöyle vuruyorum. Bunu da arkadaşlar sizinle beraber dikmiştim şöyle. Şunlar. Şunları sizinle beraber dikmiştim. Şunları sonradan diktim arkadaşlar. Yer yoktu şunları. Maşallah. Azıcık vereyim şu kenarlarından. Şu sukulent arkadaşlar şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu da suyu seviyor. Kalan şu arkadaşlar az vuruyorum. Size göstermek amaçla. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Şöyle arkadaşlar. Bunu bayağı veriyorum. Bu çünkü şey suya ihtiyacı var. Şunu yeni dikmiştim arkadaşlar. İki gün oldu. Bugün üçüncü günü. Arkadaşlar veriyorum işte. Allah'ıma şükürler olsun. Maşallah bitkilerim oluyor. Biraz sonra camları da açarım. Havalar rüzgar alır. Arkadaşlar kalan şom açacak açacak maşallah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunu bazıları Bir sürü şeyler diyorum mesela. Arkadaşlar şunu demek istiyorum. Bu bitkiler bitki. Bunlar da yaşayan canlılar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Zamanı gelince her şey açar arkadaşlar. Her şey zamanında. Ben bunları açtırmak, açtırmak için hiçbir şey vermiyorum. Sularını veriyorum. Dikerken değerli topraklarına dikiyorum. Değerli dediğim bahçe toprağı arkadaşlar. Onu demek istiyorum. Sevgili dostlar, kimseye yanıltmıyorum. Kimseye yanlış bilgiler vermiyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu farklı kalan şom. Beyaz açıyor. Buraya dikmiştim. Bu da kırmızı açacak. Çok güzel oluyor bunu açtığı zaman. Bütün bitkiler arkadaşlar. Ben bitkilerimi doğal yetiştiriyorum arkadaşlar. Bunların da sularını. Bunlar uzun zaman sulanmadı. Balkonun burası biraz gölge. Gölgeye düşüyor. Artık hava ısındı arkadaşlar. Bir şey olmaz. Arkadaşlarım suyum bitmişti. Musluktan su aldım. Arkadaşlar bunlar da çeşme suları. Çeşme suyundan veriyorum arkadaşlar. Direkt çeşme suyunu alıyorum. Arkadaşlar bunları bir göstermek amaçlı veriyorum. Şöyle suları kalmamış. Uzun zaman sulamamışım. Görüyor musunuz? Öyle hoş hoş çok koymuyorum. Şu kızımın da suyu kalmamış. Yakutumun. Yakutlar da suyu sever arkadaşlar. Bu çiçeğine çok su koydum. Bu da çok suyu seviyor. Hava iyiyken her gün koyuyorum arkadaşlar buna. Hava güneşliyken. Bu çiçeği arkadaşlar. Açtığı zaman çok güzel oluyor. Uçları kırmızı pembe gibi. Hatta şurada olan çiçek bitkilerimde bebek sukulentler var. Şöyle arkadaşlar. Sıra geldi arkadaşlar. Burası aranjman saksısı. İçinde yakut. Arkadaşlar tespih var. Kaktüs, kaktüsler var. Sukulentler var. Sedum var. Şunlardan.
Arkadaşlar bu da ben iki gün görmeyeli morarmış. Güneş aldığı için mutlu oldum. İki gündür yoktum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlarım. İki günün içinde bunları bile özledim arkadaşlar. İnsan özlüyor bunları çocukları gibi. Gerçekten özlüyor. Bunları sulamışım arkadaşlar. Bunları gitmeden sulamışım. Onları sulamayacağım. Öbür yanını sulamadıydım. O yüzden göstermek amaçlı arkadaşlar. Bu sukulentler. Şöyle arkadaşlarım. Tam güneşin ağırlığı burası. Balkon. Artık şimdiden sonra. Arkadaşlar ben bu bitkileri eğer hava kapalı olsa sulamazdım. Şimdi güneş olduğu için suluyorum. Neden? Çünkü bu bitkiler güneşli havada, bütün bütün bitkiler güneşli havada sulanır arkadaşlar. Salondaki bitkilerim de hariç. Arkadaşlarım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çaydanlığımdaki sukulentleri maşallah. Şöyle arkadaşlarım. Bir sürü nasıl güzelleşmiş, büyümüşler. Beraber dikmiştik sizinle. Kek kalıbı, çaydanlık. Neyi bulursan benim için saksı hiç fark etmiyor arkadaşlar. Gerçekten etmiyor. Çünkü saksılar artık pahalaştı. Gerek de yok arkadaşlar. Bebek sukulentlerim. Beraber dikmiştik sizinle. Şöyle arkadaşlarım. Bu da telgraf arkadaşlar. Şuraya da düşmüş şeyi. Bu da telgraf. Şunu şöyle dikin arkadaşlar şöyle. Yakutu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu ben budadım şeyini. Kışın kötü oluyor kapalı ortamda. Bunlar hep yaz çiçeği. Yazın güzel oluyor. Şu budadığım yerlerden şöyle. Şurada. Telgraf. Bu da telgraf arkadaşlar. Bu farklı. Yapraklı adeta muşam, muşan gibi, muşamba gibi kalın. Arkadaşlar dilim damağım kuruyor. Kusura bakmayın. Dillerim sürçüyor oruçlu olduğum için. Şöyle arkadaşlarım. Şu büyük sukulentlerden arkadaşlar. Şunlardan.
İşte arkadaşlarım. Bunlardan işte ki arkadaşlar bu oluyor. Öyle hemen arkadaşlar toprağa dik koy olmuyor. Görüyor musunuz? Bu kış aydan beri yapraklar geç oluşuyor. Kolay, kolay bir iş yok sevgili arkadaşlarım. Gerçekten yok. Hep emek. Biz çiçek sever dostlarım, arkadaşlarım. Emeğimiz çok bizim arkadaşlar. Bu bitkilere biz çok emek veriyoruz. Gerçekten çok emek veriyoruz. Çiçek sever arkadaşlarım bilir. Emeği çok bitkilerin. Böyle arkadaşlarım. Bu bitkilerim böyle arkadaşlar. Arkadaşlar işte iki gün köyde kaldım. Bir gece kızım da yattım. Tabi orada tel çekiyor. Bir gece kendi köyümde. Tabi bu arada şeyim düşmüş. Hani video çekip atmadığım için kanalım, ilgilenemediğim için orada çekmiyor bir şey. O yüzden düşmelerim çok olmuş arkadaşlar. Bilmiyorum ben bu şeyleri nasıl tamamlayacağım. Saatlerim dolmuyor. O yüzden çok üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Akşam gelince hep teker teker videolarınızı geldim. Dolu dolu izledim. Geç zamana kadar. Hatta gece sahuru bile kalkamadım arkadaşlar. İnanın, ister, ister inanın gerçekten arkadaşlar. Videolarınızı tam izleme yapıyorum. Ya arkadaşlar normal şey izlenmem çok. Abonesiz, beğenisiz onunla izleniyor. Ah sevgili dostlarım bak. Lütfen abone olun, destek olun. Güzel bilgiler almak için şey yapmayın sevgili arkadaşlarım. Bak sizlere düzgün bilgiler veriyorum. Çiçek sever dostlarım. Hep bu verdiğim bilgiler düzgün bilgiler, doğru bilgiler, dürüst bilgiler. Ama nedense durduğum yerde duruyorum sevgili dostlarım. Lütfen yardım edin, yardımcı olun. Bu işler birbirimizin yardımıyla oluyor arkadaşlar. Ben canlı yapamıyorum. Da yapmak da istemiyorum yani, bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şunu budamıştım. Görüyor musunuz? Budanan yerden bir taneden iki oluyor. Çok bu, bu sukulentler betli bereketli. Gerçekten arkadaşlar yapraklarından, şeyinden, her şeyinden. Şuradan da patates çıkmış. Bana bazı arkadaşlarım diyor güneş çok yankı yapıyor. E, patates çıkıyor diyor. Sevgili arkadaşlarım patates böyle koparacağınız yaprağını, bir şey olmayacak. Olsun. Bunlar vitamin oluyor. Şöyle alacağız arkadaşlar. Hatta şöyle.
Kurumuş sukulentlerinizi de böyle yapraklarını kopartın. Yeni çıkan dalı şey yapar, sağlıklı olmaz. Şöyle arkadaşlar. Bunu da koparamadım arkadaşlar. Dibinden şey oldu neyse. Duru olsun. Şöyle arkadaşlarım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Buradan bu hanım çiçek sapırıyor. Çok güzel oluyor açtığı zaman. Arkadaşlar maşallah taş gibi taş gibi. Maşallah. Şunlar şöyle bakın arkadaşlar, avucum geçti. Şunlar. Nasıl şey? Mesela şunlar büyük büyük. Avucuma sığmıyor yani arkadaşlar o derecede. Ellerim de küçük ama benim. Çok da öyle şey değil ellerim arkadaşlar. <laughs> Küçük naif yani. Naif bir insanım zaten. Kendim küçük değilim arkadaşlar. Bu hanımın suyu gelmiş. Bu hanımın suyu gelmiş sularım. Bu hanım buradan çiçek sapırıyor. Nasıl güzel maşallah arkadaşlar. Pıtırlı pıtırlı görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar şuradan göstereyim. Orası güneş. Şöyle. Bu küçücük boyuyla bu hanım pıtır pıtır çiçek açmış. Arkadaşlar ben bitkilerimi çok seviyorum. Gerçekten ben bitkilerimi çok seviyorum. Onlar da beni seviyor. Zaten sevgili dostlar, bu bitkileri ben sevmesem bu bitkiler olur mu böyle? Bu bitkileri bir de her kişi yetiştirmiyor arkadaşlar. Gerçekten bu bitkileri benden alan çok insan arkadaş da oldu. Kolu komşu, kolu komşu, dillerim sürçüyor diyorum ya. Kusur affedersiniz, kusura bakmayın. Dilim damağım yapışıyor oruçlu olduğum için. Bu bitkileri herkes, herkes elinde yetişmiyor arkadaşlar. Veriyorum, istiyorlar. Ama biz diyorlar olmuyor diyorlar. E, suyunu vermeyince, değerli toprak bulmayınca tabii ki olmaz. Güzel dostlarım, sizlere çok güzel bilgiler veriyorum. Bunlar anahtar bilgiler, öyle uyduruk bilgiler değil. Kendim bu bilgileri, kendim bu bitkileri deneyimleye deneyimleye artık alıştım. Arkadaşlar bunları ben böyle küçücük alıyorum, küçücük bir yapraktan üretiyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Benim burası bir sera gibi aynı balkonum. Adeta bir sera gibi. Her çeşitten var bitki arkadaşlar. Bir sürü sukulant. Ben adlarını, ki bunun adlarını söyleyeyim ki dolu. Hep sukulant zaten bunlar. Şunlar şöyle patates kabuğu arkadaşlar bitmiş. Çıkarttım. Eğer durursa şöyle patates olacak. Görüyor musunuz? Şöyle.
Arkadaşlar bak, bakın şu kara sukulentimi, diğer adı para ağacı. Şuradan budamıştım. Korkmayın yani. Şuradan yaprak oluyor. Budayınca bunu da budamıştım. Çoğaltmak için bunları. Daha da güzel form alıyor. Daha diri oluyor. Dipleri böyle köklü enli oluyor arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle odunsu odunsu oluyor. Bu üç yaşında bu sukulent. İlk güzelim benim bu. O zaman o kadar bu kadar tecrübem yoktu. Hep bunları bu anneden ürettim. Bu sukulentleri. Yapraklardan da ürüyor şunu yapraklarından. Koparıp toprağa koyunca ama geç oluyor tabii ki. Arkadaşlar şu uyku çiçeğinden maşallah şunlardan çıkıyor pıtır pıtır. Artık bahar geldi ya, görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl mutlu oldum. Bunlar beni mutlu ediyor. Arkadaşlar aslında çok mutlu değilim. Neden mutlu değilim? Çünkü ben bir acılı anne olduğum için hep aklım oğlumda, beynimde. Biraz beni bu bitkiler oyalıyor. Ben zaten bu kanalı açmam ben arkadaşlar, benim öyle YouTube'da YouTube'la falan bir iş yani bilmiyordum önceden. Torunum açtı diyorum ya. Bunu bana torunum açtı. İyi ki açmış. Buradan çok değerli dostluklar edindim. Başka bir amacım olmadı arkadaşlar. Zaten çok da bu YouTube işlerini bilmiyorum. Bana gidenlere dolu dolu izliyorum. Bir onu biliyorum. Güzel arkadaşlıklar edindim. Türkiye'den, Azerbaycan kardeşlerimden, çok dış ülkelerden çok değerli dostluklar edindim arkadaşlar. Allah razı olsun. Buradan onlara selamlar, sevgiler iletiyorum. O dostlarıma. Bu arada benim oğlum aradı beni arkadaşlar. Benim oğluşum aradı. Küçük oğluşum. Kızlarım babası. Ölen oğlum. Ortanca oğlumdu. Canım yavrum. Bir senelik evliydi. Oraya gidiyorum, mutlu oluyorum arkadaşlar. Ama oraya gittiğim zaman da üzülüyorum tabii ki, bir anne için çok zor. Aslında diyorum ya arkadaşlar, bir yanım buruk. Kalbimin yarısı orada, yarısı burada. Öbür çocuklarımda, torunlarımda, ailemde. Onlar için işte ayakta duruyorum arkadaşlar. O geride kalan çocuklarımdan, torunlarımdan yaşamaya çalışıyorum. Hiç mutlu değilim. Gerçekten mutlu değilim. Ama işte mutlu olmayı işte diyorum ya, bu küçücük şeylerinden mutlu olmaya çalışıyorum. Zaten YouTube arkadaşlar, eğer bir YouTube'umdan şey olursa gelirim. İnşallah nasip olur, bilmiyorum artık. Her şey nasip kısmet.
Şey düşünüyorum, oğlumun şeyiyle yani eğer olursa bir yerlere bir, bir yerlere bir şey yaptırmak istiyorum. Ölmeyecek hani hatıraları oğlumun adına. Aklımdan öyle şeyler geçiyor arkadaşlar. Başka da bir şeyim yok. Öyle paraymış pulmuş. Diyorum ya, her şeye kısmet işi. Tabii olursa mutlu olurum. Çünkü bu videolar, bu video çekmek çok uzun, kolay bir şey değil. Tamam burada çekiyorum ama arkadaşlar hep yorumlarınızı dolu dolu izliyorum. Kolay değil. Bir tane bir tane daha telim var. Bozulan telden. Onu yaptırdım. İki telden geliyorum şeylerinize arkadaşlar, yorumlarınıza. Çünkü çıkışılmıyor. Açıyorum ikisini de. O da benim hesaptan. Dolu dolu izliyorum. Bitene kadar. Mesela, mesela bazı videolar yirmi, yirmi beş, otuz dakika uzun oluyor. Hep izliyorum arkadaşlar. Bir faydam olsun diye. Bak arkadaşlarım bak. Her kişi böyle etse. Böyle yapan dostlarım da var. Biliyorum. Onları biliyorum. Tahmin ediyorum. İzleyen dostlarıma teşekkür ediyorum. Hepinize Allah razı olsun. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Biraz videom uzun oldu arkadaşlar. Kusuruma bakmayın ama saatlerimin dolması gerekiyor. Biraz uzun oldu biliyorum arkadaşlar. Uzun videolar aslında insanı sıkıyor. Onu da biliyorum. Çok uzun videolar insanı sıkıyor aslında ama işte arkadaşlar diyorum ya, açıp koyuyorum. Bir yandan da işimi yapıyorum. Bunu hep böyleyiz arkadaşlar. İlla elimize alıp yani bir tane kadar kimse bakmaz. Ama yorumumu yapıp işimi yapıyorum, izliyorum. Beğenimi yapıyorum. Hiçbir kimseye arkadaşlar bu. Hiçbir kimseye beğenimi yapmadan videolarına gitmiyorum. Türk, Türkiye olsun, yabancı arkadaşlarımız olsun. Herkese beğenisini yapıyorum. Sonuna kadar izliyorum. Sevgili arkadaşlarım. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir daha videolarda, videolarımda buluşmak dileğiyle. Hayırlı Ramazanlarımız olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Selamlar, sevgiler.